Merhabalar, Diyetisyen Beste ben. Bugün çoğumuzun kilo konusunda müzdarip olduğu bir konu hakkında konuşacağız. Gece atıştırmaları. Genellikle tek başına kilo almamızın ya da veremeyişinizin bile nedeni olabilir. Gün içerisinde o kadar dengesiz ve aslında ihtiyacımız olan, enerji ihtiyacımız olan saatlerde yanlış besleniyoruz ve enerji almıyoruz ki gece oturduğumuz zaman bütün günün yorgunluğuyla beraber gerçekten vücut enerji istiyor. Bu sefer atıştırmaya başlıyoruz. Bir sebebi de kan şekeri probleminiz olabilir. İnsülin direnciniz ya da açlık, tokluk kan şekerinizde sorunlardan kaynaklı yediklerimizin şekerini doğru zamanda kullanamadığı için vücut daha daha kar- karbonhidrat istiyor olabilir. Bu nedenle kan şekerimizi mutlaka ölçtürmeliyiz, insülinimize baktırmalıyız, vücudumuz hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Gece atıştırmalarını nasıl yok edebiliriz, nasıl engelleyebiliriz? Şunu yapanlar var. Herhangi bir şey yiyoruz diyelim film seyrederken patlamış mısır, çerez ama tabaklar dolusu, çikolata, bisküvi. Atıştırmayı kesmek için onun yerine salatalık koyanlar var. Oysa araştırmalar gösteriyor ki eğer bir şeyin yerine başka bir şey koyarsak bir süre sonra o atıştırma aslında eylemimizi ortadan kaldırmadığımız için canımız sıkıldığı zaman, ondan bıktığımız zaman tekrar eski alışkanlığımıza geri dönebiliriz. Oysa bizim bu gece atıştırmasını tamamen ortadan kaldırmamız gerekiyor. Eğer alışkanlıktan mı? Bırakabiliriz. Bir şey yemeden önce ben bunu neden yiyorum diye sorarsak alışkanlıktansa bırakabiliriz. Ama gün içerisinde yanlış beslendiğimiz için acıkıyorsak gün içerisinde iyi beslenebiliriz. Doğru beslenme gerçekten akşam yemek yedikten sonraki atıştırmaları engelliyor. Kan şekeri sorunumuz varsa çözebiliriz. Kan şekerimize iyi gelecek şekilde beslendiğimiz zaman göreceksiniz, hiç ihtiyaç bile duymayacaksınız. Eğer sebebini bilirsek çözmek aslında çok kolay. Gece atıştırmalarını kesmek, engellemek bize ne kazandırır? Sağlık. Hiç kilo ile ilgili sorunumuz olmasa bile. Akşam yemekten sonra atıştırdıklarımız gece yatmaya yakın olduğu için vücut kendisiyle ilgilenecekken, aslında hormonlarını düzenleyecekken, büyüme hormonu salgılanacakken midesiyle uğraşıyor hala. Ve o akşam yediklerimizi yakamıyoruz. O aldığımız enerjiyi hiç yakamadan yatağa gidiyoruz. Her aldığımız kalori cepte birikiyor ve bir zaman sonra mutlaka bize kilo olarak geri dönüyor. Bu nedenle akşam yemekten sonra atıştırmaları yapmamak, gün içerisinde ihtiyacımız olan kadar enerjiyi, besin öğelerini, proteinimizi, karbonhidratımızı almak, akşam yemekten sonra canınız istediği herhangi bir şeyi yarına bırakmak. Bu da yasak değil. Yani onları yememekten bahsetmiyoruz. Çikolata mı yiyorsunuz? İkinci güne saklayın. Akşam yemekten sonra ben bir şey yemiyorum dersek inanın sağlığımıza çok büyük şeyler katmış olacağız. Sağlıklı günler dilerim.